Hint hurması, diğer adıyla demir hindi. Ancak bu hurma diğer hurmalara benzemiyor. Şerbet yapılıyor, yemeklere konuluyor ve çekirdeklerinden de tesbih kolye yapılıyor. altı yüz yıllık geçmişe sahip demir hindi Osmanlı mutfaklarının vazgeçilmeziydi. Şifa deposu olan bu hurmanın faydaları ise saymakla bitmiyor. Demir hindi bir Hint hurması ve özellikle bugünlerde Ramazan'da oruç tutanlar tarafından bolca tercih ediliyor. Hem susuzluğu gideren hem de enerji veren demir hindi öyle ki restoranların menülerine bile girmiş durumda. Peki Kanuni Sultan Süleyman'ın Hindistan seferi sırasında keşfettiği ve sofrasından eksik etmediği şifa deposu demir hindi şerbeti nasıl yapılıyor?
Demir hindinin hazırlanışında ilk önce iki litrelik suya bir kase şeker, biraz karanfil, biraz tarçın, daha sonra demir hindiyi tek tek kabuklarından kırarak, liflerini ayıtlayarak suyun içine atıp hepsini bir ocağa koyup yarım saat süreyle kaynatıyoruz. Daha sonra yarım saat sonra bunu süzerek, süzgeçten geçirip, süzdükten sonra e, gelen misafirlerimize birer bardak şekilde ikram ediyoruz.
Demir hindi meyvesi sadece susuzluğu gidermiyor. Demir hindi sindirim sistemini düzenliyor, kolesterolü düşürüyor ve daha da önemlisi nefes darlığını iyi geliyor. Fakat bu kadar da değil. Demir hindinin çekirdeğinden tesbih ve kolye yapılıyor. Demir hindinin şerbetini yaptık. Peki ya çekirdekleri? İşte demir hindinin çekirdekleriyle Aynur Hanım burada muhteşem kolyeler yapıyor. Türkiye'de ilk defa demir hindinin çekirdeğinden kolye ve tesbihler yapan Aynur Taşyumruk demir hindi ile tanışmasını şöyle anlatıyor.
Bu sene keşfettim. Ee, özellikle böyle tropikal meyveleri yerken çekirdekleri çok dikkatimi çekiyor. Ee, demir hindiyi yediğimde çekirdeği en çok hoşuma gitti tadı kadar da. Çünkü inanılmaz bir parlaklığı ve şekli var. Ee, ve tesbih koleksiyonumda çok fazla yer. E, biliyorsunuz bu sene tesbih e, çok fazla revaçta tasarımlarda. E, müşteriler tarafından da çok ilgi çekiyor. Zannediyorum e, bu sene demir hindi tesbihleri oldukça revaçta olacak.
Aynur Hanım demir hindi çekirdeklerine sadece ipleri geçiriyor. Parlaklığıyla dikkat çeken Hint hurmasının çekirdekleri başka bir işlem gerektirmiyor.
Tamamı demir hindi e, çekirdeklerinden yapıldı.
Müşterilere demir hindi çekirdeklerini anlatmakta bir hayli zorlanıyor Aynur Taşyumruk.
E, anlatmak zor oluyor özellikle turistlere. E, zannediyorum onlar tarafından da en ilgi çeken mağaza burası o anlamda da. E, çok memnun herkes çünkü alışagelmişin dışında bir. E,
Türkiye'de ilksiniz de diyebiliriz bu konuda.
e, çok iddialı değilim.
Hem şifa deposu olan hem de çekirdeklerinden kolye ve tesbih yapılan demir hindi daha uzun yıllar boyunca hem sofraları süslemeye hem de aksesuar olarak kullanılmaya devam edecek gibi görünüyor.